Duygularınızı alsak.
Ay Metin bizim çok iyi arkadaşımız ve aynı zamanda birlikte çalıştığımız reklam yönetmenimizdi. Birçok iş yaptık, birçok reklam filmi çektik. İşinin en iyisiydi. Ve çok iyi bir iş arkadaşımızı, çok başarılı bir yönetmenimizi kaybettik aynı zamanda. O yüzden çok üzgünüz. Yani çok ani oldu. Takdiri ilahi, hiçbir şey diyemem yani şu anda.
Seda Hanım, bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü önce kolu uyuşmuş, menajeri efendime söyleyeyim söyledi, söylemedi bilmiyoruz. Tekrar sahneye çıkması. Burada bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz?
Valla ben çok kaderciyim. Ölüm Allah'ın emri.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim çok kısa duygularınızı alsak.
Ay Metin bizim çok iyi arkadaşımız ve aynı zamanda birlikte çalıştığımız reklam yönetmenimizdi. Birçok iş yaptık, birçok reklam filmi çektik. İşinin en iyisiydi. Ve çok iyi bir iş arkadaşımızı, çok başarılı bir yönetmenimizi kaybettik aynı zamanda. O yüzden çok üzgünüz. Yani çok ani oldu. Takdiri ilahi, hiçbir şey diyemem yani şu anda.
Seda Hanım, bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü önce kolu uyuşmuş, menajeri efendime söyleyeyim söyledi, söylemedi bilmiyoruz. Tekrar sahneye çıkması. Burada bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz?
Valla ben çok kaderciyim. Ölüm Allah'ın emri.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.